Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün turşu kavurması yapacağız. Soğanlarımızı ek, tavaya ekliyoruz. Fasulye turşularımızı doğruyoruz. Doğradığımız fasulyeleri tabağa koyuyoruz. Soğanlarımızı ocağa alıyoruz. Zeytinyağımızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı salça koyuyoruz. Bir yemek kaşığı biber sal- salçası. Fasulyelerimizi ekliyoruz. Tuz koymuyoruz. Biraz karabiber koyuyoruz. on dakika pişti. Turşu kavurmasımız hazır.
Servis zamanı.
Şimdi çok sıcak. Az sonra sizin için tadım yapacağım. Şimdi sizin için tadım yapacağım. Çok güzel görünüyor.
Çok güzel olmuş. İsterseniz acı yaparsınız. İstemezseniz acı yapmazsınız. İsterseniz yoğurt koyarsınız. Çok güzel olmuş. Bunu yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun.